Merhabalar, bugün bilinçaltı temizliği için çok pratik bir çalışma yapacağız. Mindfulness uygulamalarından süpürme tekniği bu. Pratik bir yöntem olması ile birlikte etkili bir yöntem olduğunu da söylemeliyim. Gördüğünüz gibi şu an kendi alanımda bulunuyorum. Kendi evimde kendimi seçtiğim bir meditasyon alanı var. Biliyorsunuz meditasyon videomuzda bir alan seçmekten bahsetmiştim. İşte bu evde de bu alanı kendim için seçtim ve kendisini aslında seçtiren bir alan oldu ve bu bölümde bazen uyurum, bazen meditasyonlarımı yaparım. Yanımda her zaman bir kağıt, kalem veya bir defter bulunduruyorum. Meditasyonlarımdan sonra eğer yazmak istiyorsam veya çizmek istiyorsam mutlaka bir şey kullanmayı tercih ediyorum. Kıyafetlerim rahat ve duruşum dik. Hazırsanız meditasyonumuza başlamaya geçebiliriz. Öncelikle oturma tekniğini kullanacaksanız, yöntemini kullanacaksanız kalça kemiklerinizin üzerine oturduğunuzda dikkat edin. Eminseniz, emin değilseniz şöyle hafiften kalçalarınızı sağdan soldan kaba etlerini çekerek kalça kemiklerinizin üzerinde oturduğunuzda emin olun. Ayaktaysanız, sabit durmak üzereyseniz de bacaklarınızı omuz genişliğinde alın ve ellerinizi şimdilik önünüzde birleştirin. Yürüme meditasyonuyla eğer beni dinleyecekseniz de normal akışta yürümenize lütfen devam edin. Evet, ben şu an oturma pozisyonunda olanlar için bu çalışmayı yapacağım. Öncelikle meditasyonu geçmeden önce biliyorsunuz mindfulness uygulamalarında bilinçli farkındalık önemli. Bedenimizin farkında olacağız. Bedenimizi programlamaya geçeceğiz. Şimdi hepimiz yavaş yavaş gözlerimizi kapatalım ve önce ayak tabanlarımızdan başlayarak bedenimizde neler oluyor onu fark etmeye çalışalım. Ayaklarımız bizi tüm gün üzerinde taşıyan yegane uzuvumuz. Acaba ayak tabanlarımız neler hissediyor? Bu arada derin bir nefes almayı unutma. Bugün sizlerle bu meditasyonda diyafram nefes tekniğini kullanacağız. Bebekliğimizden beri kullandığımız bir nefes aslında ve çok kolay. Yapacağımız şey öncelikle nefes alırken karın iç boşluğumuza havanın doldurulmasına çalışıyoruz ve karnımız hafiften yukarı çıkacak. Sonra yavaşça veriyoruz. Tekrar derin bir nefes alıyoruz ve şu an tüm dikkatimiz ayak tabanlarımızın altında.
Nefesimizi alırken veya meditasyon içerisinden geçerken sıkışıklık hissi duyduğumuz her an derin nefese yöneliyoruz. Şimdi doğal nefesimiz olan diyafram nefesiyle nefes alışverişimizi hem takip ediyoruz hem de bilincimizi, bedenimizi analiz edeceğiz. Ayaklarımızdan yukarı doğru çıkarken parmaklarımızı, bileklerimizi, alt bacağımızı, alt bacağımızın arka tarafını, arka kaslarını şöyle bir kontrol edelim. Neler hissediyoruz? Gerginlik veya sıkışmışlık varsa hemen nefesimizi alıyoruz derin bir şekilde. Nefesimizi verirken oraya kendi enerjimizi aktarıyoruz. Yukarıya doğru çıkacağız. Üst bacak kaslarımızın neler hissettiğine bakacağız, kontrol edeceğiz. Uyuşma, hafiften ısınma, karıncalanma gibi hisler yaşamamız çok normal. Yavaşça leğen kemiklerimize doğru geldik. Kalça kemiklerimizden yukarı doğru çıkarken yaşam enerjimizin alevlenmesi için derin bir nefes alıp verdik. Tekrar ve tekrar. Hafiften bir ısınma, bir sıcaklık hissetmemiz normal. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Kürek kemiklerimizin, sırt kaslarımızın olduğu yerdeyiz. Burada neler hissediyoruz? Eğer gerginlik varsa omuzlarımızı şöyle hafiften önce biraz geriye doğru hareket ettiriyoruz. Sonra tekrar öne doğru yuvarlama hareketini gerçekleştiriyoruz. Eğer kol bölümümüzde de bir rahatsızlık hissediyorsak sallama yapıyoruz parmaklarımızı ve yavaş yavaş boyun bölgemize doğru geçiyoruz. Boyun bölgemiz ve omuzlarımız maddi manevi taşıdığımız yükleri temsil ediyor. Bu alanlarda kendimizi nasıl hissediyoruz? Yukarıda mı omuzlarımız? Aşağıda mı?
Tüm bu pozisyonlar bizim içinde bulunduğumuz duygu durumlarını ifade ediyor. Eğer doğru konumda olmadığını inanıyorsak bir keresine şöyle omuzlarımızı çeviriyoruz ve bırakıyoruz. Duruşumuzu kontrol ediyoruz. Sanki yukarıdan bir şey bizi çekiyormuş gibi alabildiğince çok gerginleşmeden kendimizin dik durmasını sağlıyoruz. Şimdi boyun bölgemizde hafiften sıkışma veya rahatsızlık hissediyorsak başımızı önce sağa, sonra ortaya getiriyoruz. Sonra sola, tekrar ortaya getiriyoruz. Küçük hareketlerle arkaya, tekrar merkezimize geri dönüyoruz. Aşağıya, merkezimize geri dönüyoruz ve başımızı tam tur şekilde döndürüyoruz çember hareketiyle. 1, döndük. 2, döndük. 3, döndük ve merkezde kaldık. Burada bir süre bekledik. Şimdi hareketi tersine yapacağız. Sağda başladıysak soldan başlayacağız. Soldan başladıysak sağdan. Ben sağdan başladığım için boynumu soldan çevireceğim. Sol ön, arkaya geldim. Yavaşça yuvarladım boynumu ve başımı rahat bir şekilde. Orada belli oranda da gerginlik hissettiysem bedenimi hafiften dik pozisyona getiriyorum. Ve tekrar merkezde kendimi topladım. Gözlerimiz hala kapalı. Şimdi yüz kaslarımızı inceleyeceğiz. Mimiklerimizin, jestlerimizin olduğu bu alan aslında bize birçok şeyi anlatabiliyor. Yanak kaslarımız, dudak kaslarımız, göz kaslarımız neler hissediyor? Gerginlik var mı? Eğer gerginlik hissediyorsanız suratınızda farklı şekiller yaparak, mesela ben ağzımı sağa sola yamultarak yapıyorum. Burnumu yapıyorum. Veya hafiften parmak uçlarımızla, elimizle şöyle suratımdaki yanakları, çeneyi, burnu, gözleri, hatta baş bölgesini pat patlayarak kendine getirmeye çalışıyorum. Hatta istersek bu aşamada kendimizi pat patlamayı omuzlarımıza, kollarımıza, hatta biraz da bacaklarımıza canım kendim diyerek sevgiyle beden farkındalığını yaşadığımızı, burada olduğumuzu, anda olduğumuzun hissiyatını hatta biraz da göğüs bölgemize de vurabiliriz.
Yaşadıktan sonra ellerimizi avuç içleri yukarı olacak şekilde dizlerimizin üzerine bırakabiliriz. Eğer enerjinizi kapalı yapmak istiyorsanız da ellerinizi kavuşturabilirsiniz. Bu şekilde açık enerjiyle çalışırsınız. Kozmik enerjiyi çekersiniz kendinize. Ama bu şekilde sadece bir noktada enerjinizi kendi içinizde devindirirsiniz. Ve ikisi de çok etkili bir çalışmadır. Hangisini seçtiğiniz önemli değil. Kendi öz enerjinizle çalışmayı deneyimleyebilirsiniz. Ben bugünkü çalışmamızda ellerimi kavuşturarak çalışma yapacağım. Kendi öz enerjimle deneyimleyeceğim bu işi. Şimdi gözlerimizi kapattık. Gözleriniz açık ise de alnımızın ortasındaki bölgede bir yer seçiyoruz. Bu alan bizim kendimizi düşünce içerisinde bulduğumuzda, odağımız kaydığında, dikkatimizi kaydığımızda geri çekeceğimiz alan, bir nevi çapa görevi görecek. Fark ettiğimizde tekrar bu bölgeye geliyoruz. Birkaç derin nefes alıyoruz ve meditasyonumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemli olan burada bırakmadan sürekli bir şekilde çalışmamızı nihayetlendirmek. Çapa bölgemizi seçtik merkez bölgede, alnımızın ortasında. Şimdi hayalinizde bir süpürge düşünmenizi istiyorum, imajine etmenizi istiyorum. Süpürgenin cinsi tamamen size kalmış bir şey. Nasıl olduğu hiç önemli değil. Öncelikle beynimizde bir temizleme hareketi yapıyoruz, süpürme hareketi yapıyoruz. Yüzümüzde, omuz kaslarımızda, sırt kaslarımızda, kalp bölgemizde yarattığımız süpürgeyle temizlik yapıyoruz. Detaylı bir temizlik. Sonrasında aşağı bölgeye geçiyoruz. Kalça bölgemizdeyiz. Üreme organlarımızın olduğu bölgedeyiz. Burada da temizlik yapma isteği olabilir. Burayı da temizliyoruz. Bacaklarımızı, kollarımızı ihmal etmeyelim. Onlar da süpürgeden nasibini <laughs> alsınlar. Ve alt bacaklardan ayaklarımıza doğru ilerlerken tüm temizlediğimiz ne varsa parmak uçlarımızdan Dünya Ana'ya akıtıyoruz süpürgemizle.
Bir derin nefes alabilirsiniz burada. Şimdi birkaç dakika sessizlik içerisinde olacağız. Bu biraz daha derinleşmemizi sağlayacak. Kendi iç gözlemimizi, bedensel farkındalığımızı, bilinçsel farkındalığımızı yaşadıktan sonra bilinçaltımızla konuşmaya başlayacağız. Şimdi sessizlik anı.
Şimdi yavaşça çapa bölgesine, yani alnımızın ortasındaki bölgeye odaklanıyoruz ve kendi bilinçaltımıza olumlu kalıplarla yeniden program veriyoruz. Sevgili kendim diyerek de başlayabilirsiniz. Sevgili kendim, geçmişte yapmış olduğum, öğrenmiş olduğum, kazanmış olduğum olumsuz ne varsa onlarla alakalı tüm her şeyi iptal ediyorum. Şu anda ve şimdi de farkındalıklı bir şekilde hayatı deneyimlemeyi, kucaklamayı seçiyorum. Kendimi seviyorum. Kendime inanıyorum. Özüme bağlıyım. Olana bağlıyım. Olanın hayrıma olduğuna inanıyorum. Bilinçaltım benim varoluşuma hizmet eden tüm bilgilerle donatılmış durumda. Varoluşum iyiliğe ve pozitife odaklı bir şekilde gerçekleşiyor. Bilinçaltımın gücüyle daha güçlü, daha özgüvenli, daha sevgi dolu ve daha azimliyim. Daha başarılıyım ve kalıplaşmış inançlarımdan özgürüm.
Bu sözleri söylemek size neler hissettirdi? Biraz bu duyguların içerisinde kalın. Dikkatiniz her dağıldığında nefesinize tekrar çapa bölgesine gelmeyi ihmal etmeyin. Tekrar baştan başlayabilirsiniz. Şimdi hazırsak öncelikle ayak parmaklarınızı yavaş yavaş oynatın. Hatta bağdaş pozisyonda oturuyorsanız önce bir ayağınızı uzatın. Parmaklarınızı hareket ettirin bileğinizden. Sonra diğer ayağınızı uzatın. Yine ayak parmaklarınızı hareket ettirin. Hatta birazcık bacaklarınızı hareket ettirebilirsiniz. El parmaklarınızı da oynatın. Eğer kollarınızda ve omuzlarınızda bir tutulma olduysa onları da silkeleyerek kendilerine getirin. Üst bedeninizde herhangi bir durum var mı onu kontrol ettikten sonra yavaş yavaş gözlerinizi hazır olduğunuzda açabilirsiniz. Hemen acele etmenize gerek yok. Birkaç göz açma hareketi yaptıktan sonra gözlerinizi biraz daha kapatabilirsiniz. Ve bulunduğumuz ana geri döndük. İlk defa bu meditasyonu yapıyorsanız, ilk deneyiminizse öncelikle yaşadığınız her şeyin çok normal olduğunu kabul edebilirsiniz. Sabırla, azimle, istikrarlı bir şekilde eğer bu çalışmaları yaparsanız çok daha başarılı, bilinçaltı ile barışık, bilinçaltını anlayabilen bir pozisyona geçebilirsiniz. İlk defasında yaşadığınız deneyimler sizi yıldırmasın. Önemli olan azimli bir şekilde devam etmek.
Ben bu aşamadan sonra meditasyonumu bitirdikten sonra bulunduğum bölgeye uzanmayı tercih ediyorum. Siz de uzanabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Sonra belki de deftere bir şeyler yazarım. Bilgelik dolu, aydınlık dolu bir zaman olsun. Sevgi saygılarımla.